Ben de sizi bekliyordum Aziz.
Defol buradan.
Kimi kovduğunuza dikkat edin. Lazım olur. Buranın yeni sahip benim. Hatta siz gelmeden evvel burada nasıl bir düzenleme yaparım diye düşünüyordum. Diyorum ki bu ıvır zıvırı kaldırır atarım. Buraya yeni bir halı makinesi getiririm. Daha modern olabilir.
Boşuna hayal kuruyorsun. Ne pahasına olursa olsun burayı sana bırakmayacağım.
<laughs> Yine son derece iddialı konuşuyorsunuz. <laughs> Ama ben Adem'le konuştum. Ve burayı alacağım. Hatta burayı o kadar sevdim ki kendimden bir parçayı buraya getirdim. Bakın orada. Benzetmiş miyim?
Sen nasıl hasta ruhlu bir adamsın lan?
Hasta ruhlu değil ben. Aşık bir adamım.
Nina'nın elbisesi Efnan'a ne kadar yakıştı.
Ne diyorsun sen?
Çok büyük bir özveride bulundu. Sen yaralı olduğun gece geldi bana modellik yaptı. Kusursuz bir model.